Evet, başlıyoruz antrenmanlarla geometride üçgende açılardayız. Aynı zamanda üçgende açılar konu anlatımında oluyor. Bu yedinci antrenmandayız. Fazla vakit kaybetmeden hemen birinci sorumuzla başlayalım da. Şöyle bir yakınlaştıralım değil mi? Ee, evet. Birinci sorumuzla isterseniz başlayalım. Konu anlatım için, konu anlatım videoları için gelenler var. Bunları izlemeniz çok önemli. Konuyu öğrenmeniz açısından. O günü bir kişi yorum yapmıştı. Demişti ki hocam işte renkli kalemlerde sıkıntı falan oluyor. Eğer öyle bir şey varsa yorumlarda belirtin. Ayrıca eğer istemiyorsanız, yani eğer çok rağbet görmeyecekse devam etmeyelim. Yorumlara yazın devamı gelsin veya gelmesin diye, ona göre ben de bir şeyler yapacağım. Şimdi şunlar iki eşit açı değil mi? Şunlar ve şunlar. Şimdi ben buna x dersem buna da x demek zorundayım. Buna y dersem buna da y demek zorundayım. Şimdi şuradaki küçük üçgene bakın. Küçük üçgeni. İç açılar toplamı yüz seksen olması gerekiyor. Yani x artı y artı yüz on eşittir yüz seksen. Şöyle iç açıları toplamı yüz seksen. E buradan x artı y de bize yetmiş gelir. Burayı anladınız bence. X artı y buradan yetmiş gelir. E şimdi şurası iki x değil mi? Şurası. E şurası iki y değil mi? Evet. E şurası da alfa. E yani biz diyoruz ki hani büyük üçgende de iç açıların toplamı yüz seksen olacak. İki parantezinde x artı y, iki tane x artı iki tane y, yani bu iki tane x artı iki tane y demek oluyor. E, artı alfa eşittir yüz seksen diyoruz. Hani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen sonuçta. E, biz x artı y'yi yetmiş bulmamış mıydık? E, yetmiş çarpı iki yüz kırk. yüz kırk artı alfa eşittir yüz seksen ise alfa da buradan alfa da buradan e, kırk geliyor. Şıkları ben bilerek yok ettim. Burayı beyazla çizdim, karaladım görünmesin diye. Yani görünmemesinin sebebi işlem yapmamız. Böyle beyaz çizince yapabiliyoruz. Daha iyi oluyor bizim açımızdan. Alfaya kırk dedik. Bir saniye hemen. Alfaya kırk dedik ve ikinci soruya geldik. Şimdi bizden alfa açısını istiyor. Yakınlaştırmayalım bu kadar. Şöyle. Bizden alfa açısını istiyor. Rengimiz hmm, mavi olsun. Şimdi bunlar iki eşit açı değil mi? Şuraya A dersem şuna da A demek zorundayım. Bunlar iki açı, iki eşit açı değil mi? Şuraya B dersem şuraya da B demek zorundayım. E, A artı B zaten yüz değil mesela. Şu küçük üçgene bakın. Şurada yüz var. A var. B var. Yani biz bakın şurada da yazdım. A artı B'ye seksen diyebiliriz. Çünkü küçük üçgende iç açıların toplamı yüz seksen olmak zorundadır. Şimdi gelelim büyük üçgene. Ee, böyle sorularda ilk başta görmeniz gerekiyor yani. Orada mantık yürüteceksiniz. Küçük, ilk başta küçük üçgene mi bakmalıyım, büyük üçgene mi bakmalıyım? Ona göre bir mantık yürütüp ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim büyük üçgene. Yine farklı bir renk alalım. Şimdi şurada iki A var. Şurada iki B var. Şurada da alfa var. Yani iki parantezinde A artı B artı alfa eşittir yüz seksen. Hani büyük üçgende de fark etmiyor. Yine üçgen olduğu için iç açıları toplamı yüz seksen olmak zorunda. E biz A artı B seksen demiştik. seksen çarpı iki eşittir yüz altmış olur. Yani şuraya devam ediyorum. yüz altmış artı alfa eşittir yüz seksen ise eşittir yüz seksen ise alfa da buradan bize yirmi gelir. Yani cevabımızı Adana buluruz ve geçeriz üçüncü soruya. Biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü vakit kaybı oluyor diyenler oluyor. Ondan dolayı videoyu fazla uzatmamayı düşünüyorum. Şimdi tekrar karalamayı aldık. Alfa kaçtır diyor. Biraz yakınlaştırmasın şunu. Şöyle gelelim üçüncü soruya. Alfa kaçtır diyor. Şimdi şunlar iki eşit açı değil mi? E biz buraya A dersek, e, şuraya A dersek şuraya da A diyeceğiz. E şurası da iki eşit açı. Şuraya B dersek şuraya da B diyeceğiz. Bakın her zaman söylüyorum. Eğer böyle iki eşit açı görürseniz görmenize yani şey gerek yok. İşte ben bunları ne yapacağım, işime yaramayacak demenize gerek yok. Harf verin, bir şey kaybetmezsiniz. A A deyin, B B deyin, hiç fark etmez, bir şey olmaz. Şimdi e, alfa kaçtır diyor. E, şurada küçük üçgene baktığımızda şurasını yüz yirmi vermiş. Şurası A'dır, şurası B'dir. E, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. Bakın yine aynı şeyi yapıyoruz aslında. Şöyle diyorum, yüz yirmi artı A artı B eşittir yüz seksen. E, A artı B buradan A e, artı B buradan altmış gelmiş oluyor. E, şimdi hatırlarsanız ben geçen videoda size demiştim ki iki iç bir dış açıya eşittir. Yani bakın şurada mavi kalem alalım. Şurada iki A var. Şurada da iki B var. E bu iki A artı iki B şuranın, bakın şuradaki maviyle çizdiğim açının dış açısına eşittir. Yani alfa eşittir. Yani iki parantezinde A artı B eşittir alfa. E biz A artı B'ye altmış dememiş miydik? E altmış çarpı iki o da yüz yirmi eder. Cevabımız Ceyhan'dır. Ve dördüncü soruya geçelim. Dikkat ederseniz fazla uzatmamaya çalışıyorum videoları. Şuraya bir beyazla karalayalım mı? Şey olmasın. Ee, <clears throat> hem şurada işlemler var. İşte oradan kafanız karışabiliyor söylüyorsunuz yani yorumlarda. Ondan dolayı şunları siliyorum. Ee, bir de ayrıca şey, işlem yapacak yerimiz de olsun. Şimdi tekrar karalamayı alalım. Az önceki yaptığımızın neredeyse yine aynısını yapacağız. Neredeyse diyorum çünkü ara sıra farklılıklar olabiliyor. Şimdi iki aynı açı var. X X dedim. Y Y dedim. <clears throat> Şimdi <coughs> Pardon. Şimdi ben size demiştim ki iki iç açı bir dış açıya eşittir. Şurasını yüz otuz vermiş ya. Bakın bunu görmeniz lazım. Yani iki parantezinde x artı y eşittir yüz otuz oluyor. <clears throat> Bir saniye. yüz otuz oluyor. E, ikiyi karşıya paran, e, ikiyi karşıya bölüm olarak atarsak x artı y buradan altmış beş gelir. X artı y. Yani şöyle farklı bir renk alalım yine. Kırmızı alalım. Şuradaki x açısı ve şuradaki y açısının toplamı altmış beş oluyor. E şimdi yine iki iç bir dış yapalım mı? Yani x açısı artı y açısı şu kırmızı ile çizdiğim gelecek, bir saniye. Şu kırmızı ile çizdiğim açının dış açısına eşittir. Yani alfa eşittir. Yani ne demek oluyor bu? X artı y eşittir alfa oluyor. E biz x artı y'yi altmış beş bulmuştuk. E alfadan x artı y olduğuna göre cevabımız Denizli oluyor ve geçiyorum. <clears throat> Şimdi tekrar aynı şekilde A A diyorum. B B diyorum. Ama şöyle ilk başta şurayı bir beyazla karalayalım, öyle değil mi? Şöyle bir işlem yapacak yerimiz olsun en azından. Evet, e, siyahımızı alalım. Boyutu kaç yapalım? dört iyi bence. üç. Hatta beş yapalım sizin görmeniz amacıyla. Çünkü bazıları diyor yazılar çok küçük olmuş diyor, ondan dolayı. Şimdi burada iki A var. Burada iki B var. Burada iki X var. Bunların hepsinin toplamı yüz seksen olmayacak mı? Çünkü üçgenin iç açılar toplamından. Yani iki parantezinde A artı B artı e, X eşittir yüz seksen. ikiyi karşıya bölüm olarak atarsak A artı B artı X bize buradan doksan verilmiş oluyor. Tamam. Şimdi geldik küçük üçgene. Şuradaki üçgene. Şimdi A artı B artı e, bir saniye gelecek B artı üç x eşittir yüz seksen değil mi? Hani üçgen fark etmiyor. Yine iç açılar toplamı yüz seksen. A artı B artı üç x eşittir yüz seksen oldu. A artı B artı x de doksan oldu. E şöyle yapalım mı? A artı şeyin A artı B artı üç x eşittir yüz seksenin altına bu sefer de A artı B artı x eşittir doksan yazalım. Burada biraz matematik bilgisine ihtiyacınız var. Şuralara eksiyle çarpıyorum. Farklı bir renk alalım mı? Eksiyle çarpalım.
Eksiyle eksiyle e, bunları eksiyle çarparsak A'lar birbirini götürür. B'ler birbirini götürür. üç x'ten bir x çıkarsa iki x eşittir. yüz seksenden doksan çıkarsa doksan. X buradan bize kırk beş verilmiş olur. Burada biraz matematik bilgisine ihtiyacınız var. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Size matematiği öğretemem sonuçta. Burada geometri öğretmek için varım ben. Ee, eğer derseniz ki matematik konu anlatımları gelsin, istediğiniz bölümleri, konuları söyleyin. Oradan e, konu anlatımı umuyorum. Şimdi gelelim altıncı soruya. Bir saniye. Evet, geldik altıncı soruya. Şimdi bizden x açısını soruyor. Şuraya A dersek şuraya da A deriz. Şuraya B dersek şuraya da B deriz. Artık burayı detaylı girmiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi direkt harfli ifadeleri yapıştırın. Hiç önemli değil. Şimdi iki parantezinde ee, nereye yazalım? Şöyle biraz aşağı kaydıralım ki şey oluşsun. İki parantezinde A artı B artı şurada bir x'imiz var, eşittir yüz seksen değil mi? Üçgenin iç açıları toplamında. Tamam. Ee, A artı B'de <clears throat> şurada küçük üçgene bakın. A artı B eşittir. Pardon, A artı B artı iki x artı on beş eşittir yüz seksen. Tamam. Şimdi biz <clears throat> pardon. Biz A artı B'ye A artı B'ye gelecek. Evet, geldi. Biz iki x eksi on beş, iki x artı on beşe karşıya eksi olarak atarsak yüz altmış beş eksi iki x olur. Şimdi ne yaptık? Şuradakine bir saniye gelsin. Yani şuradaki iki x artı on beşi karşıya eksi olarak attık ve bu oldu. A artı B yüz altmış beş eksi iki x oldu. E, A artı B yani e, A artı B yüz altmış beş eksi iki x dedik ya. Bunu şuradaki denklemde şurada A artı B de yerine yazalım. Yani iki parantezinde yüz altmış yüz altmış beş hadi hadi yüz altmış beş eksi iki x. Şimdi burada bir tane x daha var. Artı x eşittir yüz seksen. Buraya sığmadı. Ee, buradan işlemleri yaptığımızda dört x, ben burada kafadan yapacağım. Siz şey yaparsınız sonra. dört x eksi üç x eşittir yüz seksen. Ee, burası yüz altmış, iki yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz olursa üç yüz otuz olursa yirmi, yüz yirmi, yüz elli olur. Eksi yüz elli olur. X de buradan elli çıkmış olur. Ben burada kafadan yaptım hemen. Siz işlemlerle uğraşıp yapabilirsiniz.
Geldik yedinci soruya. Burada bir şey var. İşlemler biraz yoğun olduğu için şöyle karalamayı alalım. Şuradaki bölümün hepsini beyazla karalayalım bir. Şöyle ışıklar da karalayacağım. Işıklar bizim için önemli değil zaten. Biz burada çünkü, çünkü önünüzde zaten cevap kağıdı var. Yani e, cevap kağıdı diyorum ya. Önünüzde zaten kitap olduğu için. Şimdi karalamayı almadık mı? A, A, B, B diyorum. Tamam. Şuradaki iki açıyı eşit vermiyor. Onu söyleyelim öncelikle. Şimdi A, A, V, B dedik. Şurası yüz seksen eksi x değil midir? Ya da dur dur bir saniye bir saniye bir saniye. yüz seksen eksi x'i görme. Tamam mı? Şimdi hatırlarsanız ben size iki iç bir dış demiştim. Yani şuradaki A açısıyla şuradaki B açısının toplamı şuradaki x'e eşittir. Yani şuradaki siyahla çizdiğim açının şuradaki açının dış açısına eşittir. Yani A artı B eşittir x. Bakın sabahtandır aynı şeyi söylüyorum. iki iç bir dış, iki iç bir dış. Bunu kafanıza kazıyın. E biz <clears throat> A artı B'ye e, Y nerede bu arada? Y'yi de bulalım. E, <laughs> Y, Y, ha Y burada. Y burada ya. Biz orayı karaladık. Şimdi kitaptan baktım az önce. Y burası. Tamam mı? Orayı kaçırmayalım. E, A artı B'ye biz X dedik değil mi? Şimdi yine iki iç bir dış yapacağız. Mavi kalem alalım. Şurada iki A var. Şurada iki B var. Şurada da Y açısı var. Yani iki parantezinde A artı B eşittir. Ee, ne oluyor? Y oluyor. Çünkü iki tane iç ve bir dış. Y oluyor burası. E, A artı B'ye X dedik. E, iki parantezinde A artı B'ye Y dedik. Yani Y X'in iki katı olması gerekiyor değil mi? Yani Y'ye burayı nasıl anlatabilirim? Ya şöyle diyelim mi? Şimdi X bölü Y oranını soruyor. X'e A artı B dedik. Y'ye iki parantezinde, hadi iki parantezinde A artı B dedik. Öyleyse şu A artı B şu A artı B'yi götürür. Geriye cevabımız yukarıda hani gizli bir bir var diye bir bölü iki gelmiş olur. Cevabımız bir bölü ikidir. Şurada da bir işlem gerekiyor. Temizleme işlemi. Şöyle şurayı bir temizleyelim işlem için. Yoksa yani sizin için yapardım da işte yapacak bir şey yok. Temizlemek gerekiyor. Ee, siyahı alalım. Şimdi A A B B dedim. Tamam. Ee, şimdi şuradaki açı yüz seksen eksi şuraya yazmayalım. Başka bir yere yazalım. Nereye yazalım? Bir saniye. Şöyle yapalım mı? Birazcık daha yakın yazalım. yüz seksen eksi A eksi B olmaz mı? Yani A eksi parantezinde A artı B olur. E, böyle olunca da <clears throat> yani yüz seksen eksi A eksi B. Niye? Şurada A var, şurada B var. Üçüsünün toplamı yüz seksen ya, bakın. Yaparsak da A'lar birbirini götürür, B'ler birbirini götürür. Üçgenin iç açı toplamı yüz seksen olur. Şimdi şurası üç x'tir. Makastan bakın, makas, makas formülü var. Eğer bilmiyorsanız geçen derslerden izleyin, öğrenin. Makas formülünden üç x buraya da yani yüz seksen eksi A eksi B dediğimiz yere de aynen olarak geçer. Hemen bir su için bir saniye. <clears throat> Evet. yüz seksen eksi A eksi B otomatik olarak geçer. Yani biz yüz seksen eksi A eksi B'ye üç x diyebiliyoruz. X gelsin. Evet. Şimdi şuraya üç x dedik. Ee, bizden neyi soruyor? X'i soruyor. Yani yüz seksen eksi A eksi B. Şimdi üçgenin iç açıları toplamına bakın. Büyük üçgende. İki parantezinde. A, A artı B artı X eşittir yüz seksen. Hadi. yüz seksen. E, şurayı da yazalım. E, yüz seksen eksi, e, şimdi A eksi B'yi eksi A eksi B'yi karşıya artı olarak atsak. Yani şu olmaz mı? üç x artı A artı B eşittir e, yüz seksen olur. Bir saniye şurayı bir tekrardan <clears throat> evet boyutlarını ayarlayalım. Bunları taraf tarafa toplarsak nereye eksiyle çarpalım? Şuraya eksiyle çarpalım. Eksi, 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 eksiyle çarptık. Şimdi ee, burada üç x'ten x çıktı mı? iki x yok. Şöyle üç x'ten e, eksi parantezinde yok. Eksi parantezinde de olmaz. Şöyle yapalım. Eksi iki x artı a artı b eşittir yüz seksen yüz seksen götürürse sıfır kalır. Demek ki neymiş? A artı b iki x'e eşitmiş. Değil mi? A artı B iki x'e eşitmiş. Ama bu bizim hiçbir işimize yaramadı. Tamam. Şu an görmeye çalışıyorum. Yani ne yapabiliriz? Biz burayı bulduk. A artı B'nin. Bir saniye.
Acaba terim olarak ne veriyor? Sayısal bir terim mi yoksa A artı B'nin iki x olduğunu bulduk buradan biz. Ama bizden daha farklı bir şeyler istiyor. Şimdi A artı B iki parantezinde A artı B yüz seksen. Ha, şöyle de yapalım mı? İki parantezinde. Yani yine aynı sonuca ulaşacağız mı bilmiyorum ama iki parantezinde A artı B yüz seksen eksi x olur. Eksi x olur. E, ikiyi karşı olarak bulduk galiba. Şimdi A artı B iki x demiştik. Şöyle biraz aşağıda inelim. E, çözecek yerimiz de olsun. A artı B iki x demiştik. iki parantezinde A artı B'ye de yüz seksen eksi x dedik. E, şimdi ikiyi karşıya bölüm olarak atarsak yüz seksen eksi x bölü iki olmaz mı? E bu A artı B'ye eşit değil mi? Burada da bir A artı B var. Eşittir iki x yapıyoruz. E, ikiyi karşı olarak karşıya çarpım olarak atarsak yüz seksen eksi x eşittir iki kere iki dört x. E, üç x eşittir x'i karşıya atarsak artı olarak üç x, pardon beş x, beş x ya beş x, üç x nereden çıktı? beş x eşittir yüz seksen. E, x de buradan kaç geliyor? Hmm, kırk beş olmaz. kırk olsa iki yüz otuz altı geliyor. X de buradan otuz altı geliyor. Anladınız diye düşünüyorum. Belki uzun yoldan yapmış olabilirim. Ama önemli olan sizin sonucu anlamanız. Şimdi şuraları silelim ki yerimiz olsun. Beyazı alıyorum. Şuraları temizleyelim. Şuraları beyazla temizleyelim ki işlem yapacak yerimiz olsun. Yoksa işlem yapamıyoruz. Evet, şimdi güzel soruydu ama. sekizinci soruyu beğendim. Yani kaliteli soruydu. Öyle siyahı alalım. X, X, Y, Y dedik. Şimdi yüz otuz ise burası da yüz otuz olur aynen. Makas formülünden çünkü. E, X artı Y'ye üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden X artı Y yetmiş diyebiliriz. Üçgenin iç açıları toplamı, burayı kaçırmayın. E, iki parantezinde X artı Y'ye ne diyebiliriz? yüz kırk diyebiliriz değil mi? Evet. yetmiş. Pardon. Şurası yetmiş değil. Pardon, pardon, pardon. Şurası yetmiş değil. Üstünü karalıyorum. E, yüz otuz ise ben aklım iki yüze kaydı. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Burası elli olur. E, öyleyse şurası da Şöyle ya krallanamıyor ki ya. Heh. Şurası da yüz olur. E, iki x ikiye alfa. üç, üçünün toplamı yüz seksen olması için alfaya seksen kalır. Çünkü iki x artı ikiye yüz diyor. Ondan dolayı. Şimdi bir formülümüz var. Diyor ki iki dış açıortay arasındaki açı. Yani kalem alalım. Şöyle. Şuraya A dersek, A dersek, B dersek, B dersek. Ee, biz ne diyebiliriz mesela? Gerçi burada akıl yürütmekten neyse fazla video uzamasın. Ben direkt formülü vereyim. Alfa, şuradaki alfa açısı doksan eksi A bölü ikiye. A neresi? Şuradaki açı. Bakın. A şuradaki açıya eşit. Şuraya mesela ne diyelim? M diyelim. doksan eşittir. Ee, pardon eşittir yaptık. Pardon pardon. doksan eksi M bölü iki eşittir alfa oluyor. Tamam. Formülümüz apaçık ortada. Bütün sorularda yanına yazalım. Yanına yazalım ya. Ne olacak? Alfa eşittir doksan eksi M bölü iki yazdık. Tamam mı? Şimdi <clears throat> alfayı soruyor. Hemen formülden yapalım. Alfa eşittir doksan eksi M burada kırk vermiş. kırk bölü iki. kırk bölü iki şurası yirmidir. doksandan yirmi çıkartırsak cevabımız yetmiş olur. Zaten burada da bulmuş. Evet, bitti galiba. Evet, videolarımız bitti. yedinci antrenman bitmiş oldu. Ee, aynı zamanda konu anlatım da bitmiş oldu. sekizinci antrenmanda görüşmek dileğiyle.